Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız derseniz, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Lemon Box oynuyoruz arkadaşlar. Bugün 4. bölüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi evet bakın. Bu ikinci hesap. Bakın 1100 elması, 15 mega kutu, 1500 elmas, 2 mega kutu, 650 elmas, 3 mega kutu, sonra 10.000 yıldız puanı, bunları falan açacağız. Kostüm de alalım arkadaşlar bugün. Bugün Griff'in bu kostümünü alalım.
Everyone gets a 2% discount. Everyone gets a 2% discount.
Biraz kısa. Tamam şimdi. Şuradaki şuraya da bir gelelim. Ha doğru, biz burayı tamamlamıştık. Tamamdır. Şimdi açalım. Başlayalım. İnşallah güzel bir şey. 6. Arka 6 yazdı. Oy, nani nani severiz. 5. Nani verdi. Güzel. 14 elmas. 5. 5. Yine 5. 5. Yine 5. Ve yine 5. Yine 5. Yine 5. Allah Allah. Ne, tamam. Ha, bitti. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şu 2 mega kutu 650 elması açalım. Ben videoyu duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, geldik. 650 elmasımızı da aldık. Siz görmediniz az önce, ben yanlışlıkla bastım. 3 tane de herhalde. Evet. Hani bunlardan ver bir tane be. Tamamdır. 2220 elmasımız var. Ne yapalım bunlarla? Şu elmas 2586. Oo bak burada. Şu elmas. Şu kupa yoluna bakalım. Bakalım nerede ne var. Oo bak, Dynamike az kaldık arkadaşlar. Dynamike alma videosu da gelecek. İnşallah. Şimdi bir tane büyük kutu var. Açtım. Kupa yolunda şöyle kutu. Bir büyük kutu daha kalmış.
Şimdi şunu yapalım. Hadi. Omega gelecekti. Ya aha 59 elması verdi. Neyse hadi. Bugün dur son bir tane mega kutu açtım. Bugün ne yapalım arkadaşlar? Üçüncü hesaba geçelim arkadaşlar. Şimdi üçüncü hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Haydi o zaman üçüncü hesaba geçelim. Geçiyoruz. Bir dakika. Niye basmadı? Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Şimdi ve üçüncü hesaba geçiyoruz. Alkış. Tamamdır. Bu hesabın adı. Bu da benim hesabı. Hesap. Hesap Beril. Hesap Beril. Böyle bir şey. Nerede var? Tamamdır. Şimdi bakalım bu markette. Oo. Oy, burada bayağı bir şey varmış arkadaşlar. Şimdi ilk başta oy bak. 1000 elmas, 3000 altın, 5 mega kutulu bir hesap var. Ay paket. Şunu bir alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar 5 mega kutu 1000 elmas veren o kutuyu açalım. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi 5 mega kutumuzu açmak üzereyiz arkadaşlar. Ya versene bir karakter. Son. Allah Allah. 1618 oldu. Şimdi buradan Probis'i alıyoruz. <coughs> Pardon arkadaşlar. Sesim gitti. Tamam. Aldık arkadaşlar. Şu elmasları da alalım. İlerleriz. Biraz daha ilerleyelim. Tam ilerledik biraz. Açacağız şimdi. Oy tamam. Buradaki Omega'da falan çok geldi. Şimdi arkadaşlar şu 650 elmas 2 mega kutulu pakette açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. 650 elmasımızı aldık. 2 mega kutumuzu da açıyoruz şimdi. 2 Barley. 3 2.
Tamamdır. 1269 elmasımız var. Şuradan biraz elmas alalım. Tamamdır. Şimdi burayı biraz daha ilerletelim arkadaşlar. Tamam. Şu elması da alalım. Elmasları alıyorum. Değil mi? Ne az elmas var ya. Tamam. Şu altınları falan alalım arkadaşlar. Ivır zıvırları. Çok güzel çıkıyor sesi. Tamamdır arkadaşlar. Şu görevi de bir alalım. Tamamdır. Bugün bu hesabı bayağı bir şey yapacağız. Şimdi şuradan. Burayı tamam. BT de geldi arkadaşlar. Şimdi en baştan başlayalım. El Primo'muzu bir aldık. Benim El Primo'su hayırlı olsun. Kostümü de geldi. Şöyle bir kutuyla başlayalım. 3. Ha doğru. El Primo. 4. Jackie. Daha enderleri tamamlamamıştık. Vay, oyun şaşırtıyor beni. Verme şu reklamları. Ne yapayım? İnternetimi kapatayım ben. 4 5 5. Ya ver bir karakter ya. Zaten hesap kötü. Neyse birazdan RT'yi alacağız zaten. 4 ya. Ya nedense 4 gelince hep heyecanlanıyorum ya. Ben de çözemedim bunu ya.
6 verirse 2 karakter. 5. Poco. Şarkıcı. Poco geldi. Arkadaşlar şimdi şuraya bak 20 tane daha gelirse 200 elmas gelecek. Heh, tamam. Duydunuz mu sesi? Şuradaki 200 elmas. Tamam. Arkadaşlar bundan sonra daha devam edeceğiz. Kupa yolda var. Çık çık çık. Hadi bir elmas ver. 2 elmas ver. Ve Riti. Riti geldi arkadaşlar. İlk kromatik karakterimiz Riti. Hadi. Hadi son. Hadi. Ya vermedi. Tamamdır. Oo, bak 575 elmas var. Verecek. Aa bak buradaki Omega'yı da açalım. Haydi bismillah. 6. 6 verince veriyor mu? Aa vermiyor. Şimdi 308, 316. Mega kutu. 5. Tamam artık. 3. Oo bak bayağı bir kasmışız burada da. 2 tane omega, 3 tane karakter. Sonra bayağı bir büyük kutu. O çok iyi. Şuradan bir yüz... Ha doğru. Tamam. Şunu. Tamam 150, tamam 156 elmas. Şimdi buradan başlayalım. Dilim dönmedi 156 derken. Ve Nita. Nita geldi. Hayırlı uğurlu olsun Nita. Büyük kutu. Ya buradan çıkma. Kupa yolundan çıkma oyun. Şimdi sıra omega bak. Aç beni diyor. Aç. Aç. Açalım. Açtık. 6. 7 vereceğim. 7 7. 262 elmas. Omega'dan bayağı bir şey oluyor elmas. Birazcık Nita dursun. Kupa kasıldığı için öyle. Öyle öyle yapalım.
Oy bak bir tane daha omega. 7. Hadi. Güzel bir şey. Oo Rosa. Tamamdır. Rosa'yı da verdi. Bull da geldi. Boğa. Şimdi bakalım. Enderleri tamamladık. Evet. 360 elmas. 954 elmas. Şimdi buradan kupa oluyor. Ay ne kupa oluyor? Brawl Pass'ten ilerleyelim. Bak bir tane omega var. 629 elmas. Tamamdır. Bak çok güzel gözüküyor omega'ya. 3. 4 verdi. 4 vereceğim. 4. 7. 7. Carl. Carl geldi. Büyük kutudan açacağız. <coughs> Öksürdüm arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet devam. 5. 5. Ya hiç mi vermezsin ya? Ver bir tane. Sadece Carl'ı verdin 4. Hadi. Rocco. Ay Rico. Rocco ne ya? Rico. 4. Hadi. O değerli. Bir tane de üst üsteki karakter verdi be. Bak şurada bir tane 300 elmas var. İleride de 400 elmas var. 700 elmas. Ya bak. En sevmediğim şey. 5. Şimdi bir görev daha tamamlamışız. Ne acaba? 5000 altın. Oo bayağı bir. 599. Ya 599 ne ya? Hadi ver bir tane bir elmas. Ya. Yo 599 değil ki. 629. Yo. 300 elmas. Of. Omega'ya geliyor mu? Ya of. Neyse biz bir yerden alırız elmas. 5.
3. Ya vermiyor ya. Allah Allah ya, kaç tane kutu açtık. Hiç mi vermez? Omega. 6. 358 elmas. Of of of. Hocam bari bir karakter ver. Evet. Jesse de hayırlı uğurlu olsun. Şuradan biraz elmas var. Ya büyük kutulardan da hiç elmas vermez mi ya? Tamamdır. 4. Oy gaz. Kesin var ya şimdi 6 yazacak ve Süper Ender verecek. Ben çok iyi biliyorum. Çünkü Süper Ender'leri tamamlamak için. Vermedi ya. Şimdi şunu da bir alalım. 56 elmasımız var. Şuradan bakalım, paketler kalmış. Oo. Bu Brawl Pass'i tamamlayacağız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde. Yapacak bir şey var mı şu an? Bir tane omega açalım. Canım çekti. Evet arkadaşlar. Geldik. Şimdi açıyoruz. Hadi bir 7. 6. Hadi ver bayağı vermez. 300 falan. 184. 750. Ben biliyorum bu işi ya. Of, 3 tane omega var orada.
Arkadaşlar şimdi biz bir sonraki, çok uzun oldu video. Biz bir sonraki videoda birazdan açacağım arkadaşlar devamını. Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Video çok uzun oldu çünkü. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.